Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı Kızlarının dergi çekimlerinden olan muhteşem karelerini sizler için paylaşmaktayız. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin güzel kızlarından çok güzel görüntülerimiz yer almakta. Her günkü gibi bugün de muhteşem karelerini paylaşmışlar. Dizimizin Eda Yıldızı, yani en güzel oyunculardan biri olan Hande Erçel'in de oldukça güzel ve sette fanlarıyla buluşmasından muhteşem kareler yer almakta. Her gün yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisi çekimlerine tüm hızıyla ara vermeden devam ediyor. Ve setten gelen oldukça güzel kamera arkası ve çok eğlenceli videolardan olan görüntüleri ben de sizler için paylaşıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar, sizlere iyi seyirler.